Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zombi salgını modu oynayacağız. Ben Almanya'yı seçtim ve zombiler Hindistan'da ortaya çıktı. Hem bir hep Hindistan'da ortaya çıkıyor. Zombi salgınını durdurmaya çalışacağız dünya olarak. Tamamen askeri fabrika yapacağım ve kale yapacağım. Kale en önemlisi kale. Bize yaklaştıkları gibi kale yapımına başlayacağım. Ki savunabilelim adamları. Ekipmanları da üretelim. Artileri üretelim baya. Gemiye gerek kalmayacak. Şunları alalım. İsveç zombi virüsü için bizi suçluyormuş. Evet, savaş açtı İngiltere'ye. Yayılış hızına bakın zombi virüsünün. Aşırı hızlı. iki yüz division'ı var şu anda ama manpower'a bakın. Tüm fethettiği her yerdeki insan, hani herkes zombi yaptığı için böyle. Macar niye direkt ittifaka geldi ya? Sıkıntı yok, gelsin. Savunacağız bu zombi şeyini. Kazanacağız inşallah. Hemen asker basmaya başlayalım. Hemen çalışmalara başlayın. Zombi virüsü Bangladeş'i direkt ele geçirdi. Hindistan, Hindistan gitti bile. Sınıra geldiği herkese savaş açıyor. Çin de büyük ihtimalle direkt düşecek. Aa, Anti-Zombie Coalition diye bir şey varmış. Buradan var ekonomiye. Sonra buna. İttifa, ittifaktan atacağım bu adamı. Ondan sonra ittifa sileceğim. İttifa silince Anti-Zombie Coalition'a katılacağız. Anti-Zombie bayağı büyük bir coalition şu an. Amerika, Sovyet, İngiltere, Fransa daha kim olsun? İtalya, Çin hepsi katıldı. Ve zombi virüsü şu an bayağı büyük gördüğünüz gibi. iki yüz milyon manpower'ları var. Hindistan'ı ele geçirdi. İspanya İç Savaşı hala buna da rağmen çıkıyor. Buna rağmen çıkıyor. Atalım şu adamı artık. dört yıllık planı yaptık. Ançulus'a gideceğim. Military fabrika veren şeyleri yapalım. Ne zaman atabiliyorum? dokuz Mayıs'ta. Abi çok kötü gidiyor şu anda. İran'a geldi bile. İttifak da küçük değil ama. İttifak büyük. Tüm Asya ona karşı şu an savaşıyor. Biz de şunu atalım. Sonra kapatalım ittifakı. Tamam, beni de alsanıza. Almıyorlar beni. Savaş açayım. Şunu... Dur, zombi orada savaş açayım. Öyle alırlar. İlişkileri iyileştir. Allah Allah, İngilizler bizi ittifaka almıyor. Sovyet'i almış, bizi almadı. Üret abi, üret üret üret. Zombiler geliyor. Vietnam'a girdiler. Hindistan tamamen düştü. Afganistan da düştü. Çok askerleri var da yavaşladı biraz ilerleyişleri. Ama yine çok kötü gidiyor. <laughs> İtalya. Aa dur. İngiltere katılayım artık, izin ver. Dünya tansiyonu nerede ürettim? Neyse savaş açalım bari zombi orada. Az kaldı. Ha, girdik zaten savaşa. İngilizlerin koalisyona giremedik ki. O bize savaş açtı. İngiliz kabul et ya. Ha, kabul etti, tamam. Anti-zombi koalisyonuna girdik. Sınırlara bakalım. Sınırlar çok kötüdür. Biz de götürsek mi? Bekleyelim bence biraz. Biraz bekleyelim. Ançulus'a gideceğim de. Ha, Peace'te değilim. Ançulus'u boş verin. Buna gidelim. Abi her yer sıfır. Her yer sıfır. Kale yapmam gerekecek benim ana karaya. Hatta bekle, bunları iptal et. Bunları iptal et. Bunları iptal et. İptal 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 iptal. Şu an sivil fabrika basacağım. Kale için fabrika gerekecek lazım. Ka- gerekecek biraz. Biz şu ikisini bir general yapalım. Şöyle.
Ha, neyse. İzin veriyorum hadi. Siz hiç savunamıyor musunuz ya? Zombilerin şeyine bakın. Hiç mi savunamıyoruz? iki yüz bin kayıp vermişler sadece. Sadece iki yüz bin kayıp vermişler. Nasıl olacak? dört yüz elli yedi division'ımız var sadece. Neden böyle? Sovyet'in az varmış. Otarki'ye gidelim. Bize asker lazım şu an bayağı bir. Silah araştır, silah araştır. Artileri araştır. Bize onlar lazım şu an. Şu siviller yapılsın biraz. Kale dizmeye başlayacağım. Kalesiz ölürüz. Kalesiz biz burada biteriz. Tamam, doğudan gelecekler. Batıya şu an kaleye gerek yok. Daha herkes savaş açmamış bu. Ya bu kim? Lider yok. Ordunun kendisi. Hiç mi kayıp vermezler ya? beş yüz bin ne? <laughs> Raitoban'a gitsek çok bir şey değişecek mi? Gidelim. Abi ne güçlü şey bunlar. Her yer sıfır ama. Aa, doksan dokuz, doksan dokuz. İngiliz niye bizi attı ittifaktan? Ne oluyor? Kuruyorum bununla. Zombi karşıtı partizanlar. Macaristan'la ittifak kurdum. Zombi karşıtı partizanlar diye. Kim geliyor başka? Peru geliyor. Sen de gel. Çağıralım şunları savaşa. Adam ittifaktan çıktı. Aa, Irak da geldi. İspanyol İç Savaşı ne alaka ya? Siz niye hala iç savaş yapıyorsunuz? İç savaşa gerek mi var böyle bir durumda? Sadece bir milyon kaybetmişler sadece. Macar da mı çıktı? Macar da onlara girdi aynen. Bir daha girmeye çalışayım bakayım. Non-aggression. Improve relations. Almanya olarak sıkıntı yaşıyoruz burada ya. Bunlar yüzebiliyor mu? Galiba yüzemiyorlar. Aa, Endonezya serbest kal. Çin'de savunuyorlar galiba. Bilmiyorum. Türkiye'de geldi. Türkiye sınırına geldiler. Atam savun. Sovyetlere de geldiler. Sovyetlerden sonra biz varız zaten. Askeri geçiş verin. Polonya vermiyor. Saldıracağım Polonya'ya şimdi ya. Şu extensive yapalım. Sonra bunu koyalım. Al beni şu ittifağa al. Bu, bu manpower ne ya? beş yüz milyon ne ya? bir milyon kaybetmişler. Biz iki milyon kaybetmişiz. Herkesin heavy tankı olsa bir ihtimal. Aa, Çin toprak aldı. Çin'e bak. Bunlar şimdi denize çıkarma atamıyor galiba. Denize giremedikleri için savunabiliriz. Bizim için sıkıntı tabii ki ama. Japonlar falan. Japonlar bence güzel savunacak. Ne, Avustralya mı? Aa, çıkarma atabiliyorlarmış. Hayır. Hayır, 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 hayır. Türkiye gidiyor. Malatya'ya girdiler. Bunların askeri gittikçe artıyor. Biz nasıl savunacağız? Biz nasıl savunacağız bunları? Tamam ya, başlayın siz kale inşa etmeye. Yapacak bir şey yok. Yapın kaleleri, yetişirse. Yetişirse savunuruz. Tüm doğu sınırının tamamına kale. Başka şekilde savunamayacağız biz bunları. Öyle duruyor. Tüm doğuya böyle, tüm ülkeye kale hatta. Öyle belki savunuruz biliyor musun? Ama kaleler yetişir mi? İmkanı yok. En baştan yapmamız lazımdı bence. Suriye düştü. Türkiye'de düşecek az sonra. Rusya'da fena ilerliyorlar. Abi tüm Asya'yı ele geçirdi bunlar. Avrupalılar savuna, savunur mu bunları? Bence savunamayız. Bakalım. Tamamen kale lazım bize. Kale de zor işte. Adamlar geliyor. Şu Edirne'nin orada durdurabilsek çok güzel olacak da. Aa, girdiler İngiliz'in Mısır tarafına. Total Krieg yapalım mı? Bence yapmayalım. Yapalım yapalım. Abi bu kaleler Daha nereye yaptınız kaleyi? Polonya iç savaşı çıktı bir de. Kaleler yetişmez, imkanı yok. İmkanı yok bu kalelerin yetişmesinin. Bizi ittifa al İngiltere. Almıyorlar da. O sıkıntı. Rusya düşüyor. Sovyetler düşüyor. Bunlar asker kaybetmiş galiba. Bize asker lazım, asker. Böyle nasıl yeneceğiz biz bunları? Vallahi geliyorlar. Elimizdekileri eğitelim bari. Yenileri de gelsin. Eğitin elinizdekileri. Bunu böl ikiye. Şöyle. Bunu promotlayalım. Siz de geçin bu sınıra. Çok zor. Şu doğu sınırında eğitileceksiniz siz. Verelim kamyonda. Uçakları da verelim şu adama. Biz ne yapacağız böyle ya? Edirne'den de giriyorlar değil mi şu an? Edirne'den de girecekler. Yo, Bulgaristan İstanbul'a gidiyor. Ne oluyor? Niye öyle oldu az önce? Allah Allah. Japonya girdi savaşa değil mi? Şimdi açarlar savaşı. Japonya girer şimdi. Bakalım Japonya bir şey yapacak mı? Gerçi Amerika bile savunamıyor. Japonya girdi. Bakalım doğuda ittirecekler mi? Avustralya ölmüyor. Polonya'da da iç savaş çıktı. Ve Polonya köylü e, isyanı kazandı savaşı. Defansif, defansif. Defans lazım bize. Bayağı defans lazım. Kabul, kabul, kabul. Kabul, her şey kabul. Dünya gidecek. Yap hepsini. Kaleler yetişe yetişmeyecek de. Kale yetişse bence savunurduk. Bakalım. Anti-Komintern Pakt'a gideyim mi böyle bir durumdayken? Buna gidelim. Ee, biz böyle ölüyoruz herhalde. Stalingrad düştü, Moskova'ya gidiyorlar. Rusya'da düşüyor şimdi. Aa, İngiliz'in faction'a katıldım. Şu Polonyalılar. Aa, geldiler. Geldi adamlar. Girdim girdim girdim. Vallahi Kiev sınırına geldiler. Hiç mi savunamıyorsunuz ya? Bu ne? Savunuyorlar herhalde. Niye sıfır diyor ki? Ya o <laughs> bu ne? IŞİD gibi haritası oldu. Gitti Balkanlar gitti. Balkanlar gitti. Kiev düştü, Moskova'ya giriyorlar. Eyvah. Bunları durdurmanın bir yolu yok mu ya? Romanya da geldi. Çok zor ya. Amerika mı olmalıydım acaba? Fena saldırıyorlar. Uçak üstünlüğü vardır da. Aa, Republican Spain şey geldi. Aynen. Katılalım. Milliyetçi İspanya ölecek. Da biz de öleceğiz. Polonya'ya giriyorlar şimdi mesela. Bir sınır daha ilerlesinler, giriyorlar. Kaç kaybetti bunlar? bir nokta iki milyar manpower mı? Sadece iki milyon kaybetmişler toplam. O zombiler de aynı şey. Biziz yani. Kararlarda ne var? Yapalım şunu. Moda özel bir şey var mı? Ya ne diyorsunuz, zombi olsak mı? Bir dahaki videoda öyle bir şey deneriz. Bir dakika ya, Zkom kim? Bu Zkom değil ki. O bayrak kimin? Zcom kim? O herhalde. Yo, bu Zcom bu. Zcom kim oğlum? E, Kıbrıs bu. Niye böyle bir şey var? Ha, güçlü bir şeymiş bu. Bir dahaki bölümde deneriz. Bunu yapalım da. Destek gönder. Aa, girdiler Polon. Yo, hala girmediler. Aa, bütün Balkanları savaş açtılar. Polonya'ya da açtılar. Haydi bakalım. Sovyetler düştü maalesef. Evet, Japonya dediğim gibi savunuyor. Ama hükümeti değişti adamın. Faşist değilken daha zor savunur. Orası düşer maalesef. Polonya'da savunuyorlar ha. Ya, ya niye atıyorsun? İngiliz bizi faction'dan attı. Ne atıp atıp duruyor ya bu. Bizimkiler eğitilmiş. O diğer askerler de gelmiş bizim. Nereye geldi onlar? Allah Allah. Asker gelmiyor muydu? Şunu da alın artık be. Vallahi yavaşladı sanki bunlar. Yavaşladı gibi. Gibi ama. Bizim kaleler İmkanı yok daha. Daha nereye yapılmış? Yapmışız Çekoslovak sınırını aslında. Bakalım orayı savunabilecek miyiz? Aa, bunu da yapalım. Daha hızlı yapılıyormuş. Norveç de geldi. Şu adamı bir ekleyebilsek. Ne oluyor? Polonya bize mi saldırdı? Niye saldırıyorsun oğlum? Alıyorsan al Breslau'yu. Ben dokunmayacağım oraya. Gir. Ya da hadi al. Al yiyeyim seni. Şöyle. Ha. Bu müttefik oldu diyedir büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Polonya'yı yiyoruz bu savaştayken. Fin sniper'lar savunabiliyor mu lan? Savunuyorlar sanırım. Polonya düştü. Polonya'dan toprak aldık. Ya ora benim artık. Poznan da benim ha. O kadar iç savaş yaşadım. Tamam, doğu sınırı dümdüz oldu. Şöyle. Böyle aynen. Kaleler orada çünkü. Ya neden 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 iç savaş çıkıyor? Allah Allah. <laughs> Fransızlar iç savaş yedi. Bu doğuda savunuyorlar ha. Biz de bir katılsak mı Fransa lütfen? Bir kabul etmiyorlar ki. Dünya tansiyonunu ne yaptık da yükseldik. Opoz Hitler'e falan mı gitmem lazım diyor yoksa? Neyse biz kaleyle kendimizi savunuruz. Onların suçu. Buraya yaptık kaleleri. Tam Münih'in oraya da yapmışız. Romanya düştü, geliyorlar. Geliyorlar, çok yakınlar. Bir Çekoslovakya var sadece aramızda. Fransa... Ne? Zombi... Aa, zombiler burayı aldı. Dur, o sıkıntı, o sıkıntı, o sıkıntı. Burada niye böyle bir sınır var? Dur dur hele şunu. Şuradaki toprakları beleşe alalım mı? Bence alırız. Alırız değil mi? Aldık vallahi. Alsas-Lorraine'i aldık bedavaya. Polonya gayet iyi savundu. Bu nasıl savunuş böyle? Daha iyi savunamazdı. İspanya düştü. Geç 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 geç. Ya bu ne ya? Fransa niye geldi geri? Öf. Fransa o kadar toprak almıştık. Şu savunma hattını yeniden lazım olacak. İspanya kazandı burada. Daha da alıyor. Zombi geldiler, az kaldı. on tile falan kaldı yani şurada. Geldiler geldiler. Aa, Consumer Good artmış. Şunu yapalım. Azıcık yapılmaya devam etsin kaleler. Zor ama. Ne düştü? Şili niye düştü? Kim aldı oğlum Şili'yi? Neyse kaleler bu kadarmış demek ki. yüzde yüz oldu Economy of Conquest. Mefo'yu iptal edemiyor muyum ya? Yok. Sen de düşüp duruyorsun ha. Olmuyor böyle. Westwall yap. Fransa düşüp duruyor ya. Az önce düştü. Aldım işte toprakları. Vermedi de. Bunu yapalım. Valla şimdi kötü geliyorlar. Brezilya mı? Brezilya mı? Buraya da sıçramışlar. Allah. Avustralya'yı almışlar bile. Afrika'yı da almışlar. Avrupa'ya da geliyorlar. Ha, Belçika aldı burayı. Hadi lan savunursunuz. Şöyle bakarsak. Japonya hala savunuyor. Şunlara verelim şu geçiş iznini de. Bunlar ne yapıyor? bir milyon manpower nereden geldi bu adamlara? Buradan mı geldi bir milyon manpower? üç yüz altmış bin kişi yaşıyor ülkede. Nerede bunun diğer toprağı? Antarktika falan mı? O da değil. Nerede bu adamın diğer toprağı? bir milyon manpower çıkaramaz üç yüz altmış bin olan yerden. Allah Allah. Koalisyon herhalde bu. İspanya'nın büyük. Adamın altı milyon manpower var, askeri yok ya. Ya o nasıl iş? Yeni artileri geldi ha. Koyalım artileriyi de. Geldiler vallahi, çok az kaldı. Savunabilecek miyiz bilmiyorum. Çekoslovakya'ya da girdiler. Bu odağı benim daha önce yapmam lazımdı. Geliyorlar. Königsberg'e geldiler, orayı salıyorum. İngiliz al beni ittifağa. Cık, almıyor ya. Dünya tansiyonunu ne yaptık da yükselttik acaba? Kore düştü. Afrika'da direniş var herhalde. Ya da bunlar saldırmıyor. iki milyon kayıpları var da o da bizlerden zaten. Zıkom ne ya?
Aa, Japonya mı? Japonya ve Filipinlere gelmişler. Yüzüyorlar galiba. Bizim sınıra geliyorlar. Bir saattir geliyorlar ama şunları yapmamız lazım. Tamam, kale üretimi, kaleye devam, kaleye devam, kaleye devam. Kale yapmaya devam. Azaltalım hepsini. Gerçi ne yapsak da yetişmeyecek bu. Çekoslovakya'nın oraya kaleyi çektik de doğuda yok. Hadi hayırlısı. Geldiler. Geldi benim sınırımda bak. Girdi Königsberg'e. Ne oldu bu Fransa'ya ya? Fransa neden düştü? Ne ara aldılar? İç savaştan düştü değil mi o? Bu niye kaldı böyle? İngiltere bak, sınırıma geldiler. Yardım edeceğim. Al beni ittifağa. Adam almıyor. Asker basalım azıcık. Varmış bizim ekip. Bayağı varmış ekipmanımız. Yuh. Ekipman var, asker basmıyor. Sonra nereye gitsek? Yani nereye gitsek kâr değil ama adamlar hala savunuyor. Yenme ihtimalimiz var mı bizim bunları ya? Savunuruz da yani yenmek bambaşka bir şey. Bakacağız bakacağız. Oha ya, Division sayısında ben birinciyim şu an galiba. Amerika'nın Division'ı kalmamış. Hepsini göndermiş. Division sayısında şu an ben birinciyim dünyada. Zombiler dışında. Ve böyle bekleyelim mi? Sınıra asker göndereyim azıcık. Bakayım ne yapacaklar. Gidin yukarı. Heinz Guderian gitsin. Königsberg'e girmeyin az. Dur. Dur bir girmeyin. Girmeyin, dayanın azıcık. Aynen. Bakalım savunma ihtimalimiz falan var mı? Mesela şuraya bir saldırmayı deneyeceğim. Sıfır. Niye sıfır? Burada çok öyle durmuyor. Her türlü yeniyor falan mı demek bu? Bomboş odaklar yapıyorum. Dur. İptal et onu. Biz şunları yapalım. Fort'u yüzde yirmi daha hızlı oluşturuyoruz. Bunların başka division'ı yoktur herhalde değil mi? Bunlara kaynak falan mı lazım? Niye böyle yavaş? Zombi oldukları için mi yavaş? En başta çok hızlılardı. Şu an division'lar falan yoruyor mu acaba? Ver geçiş iznini ver. Sen de ver. Sen, sen zaten vermişsin. O zaman biz sınıra gidebiliriz. Dur. Şu an sınıra geçebiliriz. Litvanya da versin. Sen de ver. Tamam, sınıra geçiyoruz. Zaten oraya geçmeyecektik. Şöyle şu sınıra geçelim. Abi savunun şunları. Japonya mı? Aa, Japonya'ya da geldiler. Japonya'ya da geldiler. Kötü gidiyor. Zombiye paket atabilir miyim şuradan? Atamam değil mi? Niye hepsi sıfır sıfır? Canları mı çok? Bir dakika, kaç organizasyon yazıyordu? yüz kırk bir bin organizasyon. Oha. Yeni silah geldi. yüz kırk bir bin organizasyon ne? Bak bu adam böyle savunmasına rağmen yeniliyor. Hadi bakalım ne olacak sonumuz. Onlar şu an daha çok kaybetmeye başladı. Japonlar gidiyor maalesef. Division sayısı kimde yine en fazla? Çok az abi, çok az. Sınırdaki insan sayımız onlarınkinden daha az. Atak versem ne olacak? Bakayım, line atak verdim hadi. Kıpkırmızı. Ama kayıp da vermiyoruz. Yani kayıp vermiyoruz biz. Böyle saldırıyorum ama kayıp verdiğimiz yok. Aa, bunlar çok kayıp veriyor. Karşıdakiler çok kayıp veriyor. Aynen. yedi yüz bin zombi öldürdüm şu an. Birinci sıraya çıktım. Anladım, böyle böyle zombi vuracağız demek ki. Şu an bir milyon zombi vurduk, ittirdik hatta. Varşova'dan ittirdik. bir milyon zombi vurduk. Götürün tüm, götürün tüm uçakları. Uçakları yok zaten. Vurun uçaklarla. Şu an bir, bir buçuk milyon zombi vurduk. Böyle böyle vurmamız gerekiyor. O zaman bekle, artileri falan koyacağım bayağı. Artileri ve silahla iyi vuracağız. Support ekipman azmış. Koyalım. altmış üç asker geldi. Tamam, böyle böyle zombi kesmemiz gerekiyor bizim. Strike niye ya? Ne oldu? Saldırısı yüksek olan bir general koyalım. Siz de ayrı bir komutan. İttirdik bu arada. Avrupa'da ittiriyoruz. Japonlar da ittirmiş. Hadi kazanacak mıyız acaba?
İki cepheden de ittireceğim az sonra. Şu ataklarını yükseltelim de. Atakları kaç şu an? Şu an yüz kırk üç. İkinci artilleriyi koyalım. Bir de şuraya bir asker daha koyalım. Tam artilleri eksimiz var ama işte. Litvanya'nın oraya ittirmişiz biraz. Königsberg'i kurtarmışız mesela. Hatta paket atmışız burada bir tane adama. Yanlışlıkla olsa da. Alabiliyor muyuz onu? Aa, aldık aldık aldık. Aldık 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 aldık. Kaynağı şey, petrol yok. Petrol ver Amerika. Siz de tungsten verin. Hepinize müttefiğim zaten. Değilim değil mi müttefik falan? Kabul ediyor mu şu an? Hala kabul etmiyor. Dünya tansiyonunu yükseltmişiz. Bizim suçumuz zaten. Ha, bu strike yüzünden de iş azaltmamız lazım askeri alımı galiba. Arttırıyorum. İç savaş falan mı çıkacak? Çıksın, zombiler geliyor zaten. Girin şuna. Tamam, aldık. Girin, çok zamanımız yok gibi, girin. Gir gir gir. Bakalım ne kadar zombi kesiyoruz. bir nokta yedi milyon. bir nokta sekiz milyon. İttiriyoruz en azından. Dur, bizim büyük bir paket atmamız lazım bunlara. Gerçi bunlar ölüyor mu, geri mi çekiliyor? Onu görmem lazım. Ölüyor bunlar bence. Geri çekilmiyor. Bakalım geri çekiliyorsa paket atacağız da ölüyormuş zaten. Geri çekilmiyormuş hiçbiri. Avusturya da geldi. Anschluss'u nasıl geçtik? Öyle Anschluss olur mu? Neyse. Sivil fabrika eksiğimiz varmış. Onları nasıl tamamladık bir anda? Alalım geri, dur, petrol lazım bize Amerika. iki yetmiyor, üç. üç de yetmiyor, dört. O da mı yetmiyor? Al beş. yedi. sekiz. sekiz yetiyor. Bir de tungsten. Tam yeterli fabrika sayısı var. Şu komutana saldırı şeyi verelim. Offensive. Organization first. Sonra bunları da atak verelim. Infantry Expert. Buna veremiyoruz bir şey. Buna da Infantry Expert. Offensive. Sana da Infantry Expert. Sonra sana da aynısından. Ve Offensive. Offensive veremiyorum. İttirdik ha. beş milyon zombi kesmişiz. Yarısını biz kestik. Bunlar beceremiyor. Abi şimdi eğitelim tüm askerleri biz. O cephede. Aa, Macaristan paket atıyor zombileri. Afrika'da bayağıdır savunuyorlar. Amerika büyük ihtimalle şu an asker basıyordur. Tabii yine en çok asker bizde. En çok savaş desteği kimde peki? O da bizde. yüzde on bir Japan, yüzde otuz iki bizde. Çünkü beş milyonu biz kestik yani onların. Ve onun sayesinde sanırım bayağı ilerliyoruz. Ama bizim niye petrolümüz yok hiç? Eğitiyor, eğitiyoruz çünkü. Şimdi saldırmaya devam edin. Şu diğer ordu. Bunlar eğitilsin. Onlar saldırsın. Petrol lazım gene ya. Niye iptal oldu benim Amerika ile petrol şeyim? Ya yine mi strikes? Gelsin hadi. Bunu yapalım. Aha. Aa, Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Kaç tane kestik? altı milyon oldu. altı milyona dört yüz bin. Tüm zombileri biz kesiyoruz. Hatta ordusu zayıflamış olabilir şu an. Bakalım. Buradan vuruyoruz şu an. Gene iptal oldu. Gene iptal oldu. Olmadı. Olmamış olmamış. İkiye düşmüş ama. Kaleleri boş ver. Kale yapmamalıydık. Sivil fabrika yapmalıydık en başından beri. Daha zor olacak sanıyordum. Bunların hepsini iptal etmem uzun sürer. Ya da edelim edelim. Aa, Edirne'yi kurtarıyoruz şu an. Macar bayağı büyüdü. Macar'ın yirmi milyon manpower'ı var var. O, o nasıl oluyor ya? Bizim niye o kadar yok? Aldıkları yerler kor falan mı oluyor acaba? Latvia'nın da üç milyon manpower'ı var. Allah Allah. Toprak ver. Toprak ver. yirmi milyon manpower ne? O kadar nüfusun yok senin Macar. Macar'ın o kadar nüfusu yok. Hala tüm zombileri biz kesiyoruz. dokuz milyon oldu. Moskova'ya giriyorlar şu an bizimkiler. Sınırda hep bizimkiler var abi. Aa, bunlar da ittiriyor. Afrika'dan da ittiriliyorlar.
Yeniyoruz galiba. Polonya aşırı büyüdü. Polonya minik Rusya oldu. Hadi sivil basalım. Finlandiya'yı kurtardık. Latvia'ya gitti tüm topraklar. Latvia'nın on milyon nüfusu yok abi. Ha, Türkiye'yi kurtarıyoruz da Macar'a gidiyor topraklar. Macar'ın koru mu oluyor burası? Yo. Manpower sıfır. Niye öyle gözüküyor acaba? İngiliz'in de yirmi milyon gözüküyor. Bu ne sıkıntı var bunda ya? Moskova'ya girmişiz. Daha girmemişiz de dibindeyiz şu an. Evet. Bu bölüm buraya kadardı. Bu zombi serisinin ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın. İkinci bölümde e, seri bitecek. Uzun sürdüğü için birinci bölümü bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağ üstten çıkan hoi dört oynatma listesine gidebilirsiniz. Bay bay.